Arkadaşlar, şimdi size çok ilginç bir şey anlatacağım. Bir tane siyahi arkadaş bana yazdı. Dedi ki gel dedi, beraber müzik yapalım dedi. Dedim nasıl olacak dedim ya. Ben şaşırdım birden yani, nasıl yapacağız falan filan. Türkçe de çok biliyor mu? İşte kendince çok da fazla bilmiyor. Tamam dedim lan, hadi gel yapalım. Hadi gel yapalım dedim. Ama kendisi utangaç. Ona ben dedim böyle böyle videolar falan çekeceğim dedim, bununla ilgili dedim. Tamam dedi. Hayranıymış. Yani benim hayranımmış. Beni izliyormuş, dinliyormuş. Şaşırdım. Şimdi onunla buluşacağım. Size bir kısa birkaç video çekebilirim belki. Yani olaya bakar mısın arkadaş? Siyahi bir hayranım var. Ve sesimi çok beğeniyormuş. Ne ilginçtir ki Türkiye'de yani böyle bir siyahi hayranım olması benim için gurur verici. Benim için müthiş bir durum. Heyecanlıyım. Türkçe de çok bilmiyor ama nasıl anlaşacağız bilmiyorum. Bakacağız artık duruma. Buraya zaten koyacağım videoyu. Bay bay.
Arkadaşlar, siyahi arkadaşla tanıştım. Buluşmaya geldi kendisi. Buluştuk. Resimde böyle. Normalde şöyle. Yorumu siz söyleyin bana böyle. <laughs> Bak. Sen sevdiğimdin. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni. Yo, utandın mı? <laughs> Don't know. <laughs> I am YouTuber.